Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fatih, neydi? Mehmet, Halit, Ayşe, Ayşe Speed Halit.
Ya mal mısın ya?
Bir şey olmaz.
Yine cıvıdı ki.
Bir şey olmaz. O Ayşe Speed. Bu da Sivas Kangal, Pakistanlı.
Mal speed. Mal speed. Mal speed.
Ay, Sivas Kangal'ına benziyor ama yine şey Pakistan'da.
Gözüme girme. Zenci kanka.
Ben Harun. Kingdom of Miktin Support.
Aynen.
Bu kanalın sahibiyim.
Ya yürü git.
Ama bu var profilde. Neden? En havalı fotoğraf onda şu an.
Oğlum benim kanalım bundan daha çok abone.
Bir de çek çek çek.
Ağla. 87 abone. Ha.
Bir de çek.
Kapa konuşuyor.
Hayırdır oğlum? Benim babamın 1000 abonem var lan.
154 abone.
Babamın 14.000 abone var lan.
Bana 1 milyon takipçisi var lan.
Ya kaçır.
6 milyon takipçim var lan.
Aynen senin aynen.
Evet.
Kimin?
He.
Aynen.
Kimin?
Aynen. Babasının 6 milyon takipçisi var. Nerede?
Senin nerede babanın 1 milyon takipçisi?
Nerede? Ay nerede?
Nerede?
Nerede? Sen söyle.
Nerede?
İlk ben söyleyeyim.
Nerede? Instagram'da.
Oho, Facebook'ta babam.
He, Facebook'ta daha kötü.
Facebook'ta 1 milyon yap da görürsün.
He, Facebook'ta 1 milyon olamıyor. Göstersin.
Ne oldu?
Göstersin. Göstersin.
Gel açsana, Facebook var mı
Aa.
Göstersene.
da? Facebook var mı lan?
Yok bunda. Burada da Talha abi var. Burada da Talha abi var. Talha abi selam versene. Kameradasın. Burada gidiyor. Selam ver. Selam ver. Nerede? Sağ ol. Video YouTube'a paylaşabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Kendine bırak
Talha abi. Üçlü Bisiklet kanalına abone ol. Üçlü bisiklet gel çıkıyor. Yukarıdan virgüllü. Arkadaşlar çok güzel. Bir tane daha bana kazandık. Yoldan gördüğüm sitedeki herkese söyleyeceğim.
Çok yazanlar. Mal.
Abi sen koy sen
Mevzu var.
Hava atın 11 milyonluk adam benim babamı takip ediyor.
Sen 20 milyon, ay pardon 57 milyonluk adam takipçi ediyor.
Ay. Sen derin dedim ben mal.
Öğrenci çünkü baban değil mi?
Arkadaşlar.
Göster hadi 11 milyon.
Tamam cezanı Burak ne yapıyor?
Göster göster göster.
Söyler misin? Cezanı Burak ne yapıyor söyler misin?
Göstereceğim.
Arkadaşlar mevzu çıktı. Videonun başını buldum. Mevzu çıktı.
Yemek yapıyor. Normal şef değil.
Değil.
Arkadaşlar başlık çok iyi.
Hava atıyor.
Pakistanlı vs Türk kavga ediyor.
Hava atarak yemek yapıyor.
Gözü kapalı yapıyor. Gözü kapalı.
Arkadaşlar başlığı buldum. Mevzu çıktı.
O değil. Al gel al. Şimdi sana göstereyim. Bekle seni.
Tamam.
Bekle seni.
Ya tamam da abi öğrencisi ne olmuş abi, normal bir şey değil adam.
Baba. Baba.
Normal bir şey değil.
Baba.
Etmeyin. Şaka.
Arkadaşlar bu da Fatih'in babası bu arabada. Zafer Hoca. Zafer Hocam YouTube'dasınız.
Zafer abi.
Merhaba Vedi. Merhaba değil.
Zafer abi bir şey soracağım. CSN Burak sizi Instagram'dan takip ediyor mu?
Ediyor o öğrenci. Aç telefonu.
CSN Burak öğrenci değil ki.
Tamam göstereyim. Ya
Akrabamız bizim. Köylümüz ondan dolayı.
tamam bileyim şey ya.
Ama arabayı park edeceğim buraya.
Ha.
Böyle biraz
Buraya mı park edeceğim? Buraya sığar.
Buraya.
Arkadaşlar bir kişi daha abone kazanmak istiyorum. Hemen abone yapayım. Fatih bizim kanala da abone olsana.
Aa ama çıkmaz.
Üçlü bisiklet yaz çıkar. Üçlü bisiklet yaz çıkar Fatih. Yaz bir.
Takip et. Sen takip ediyorsan ne olmuş?
Üçlü bisiklet yaz. Çık bir.
O yok bunu bilmiyorum. Bak.
Ha, hani 11 milyon takipçi vardı babanın?
Ha? Sen de 1 milyon göstersin de kimse yok.
Hani 11 milyon? İnsta gir Facebook'a.
Bilmiyorum bakayım.
Ha.
Söyle, söyle.
Ver.
Ya söylesene.
Tamam ver yazıyorum.
Ya ismini söyle,
Ben
Harun bir şey.
söyle.
ismini söylemiyorum. Ben yazıyorum.
Bak oğlum benim şey hareket böyleyken vites açılmıyor.
Ben ismini tam hatırlamıyorum ben. Ver. Ben biliyorum.
Niye?
Çünkü hareket etmem lazım.
Oo kaliteli Rock Rider. Arkadaşlar alacağınız zaman Rock Rider alın. Niye? Sponsorumuz.
<laughs> Sponsorumuz falan değil.
Ya bu babam ya.
Evet arkadaşlar sponsor olsun diye yapıyorum.
Bu değil.
İnşallah sponsorumuz olur. Çünkü çok seviyorum. Rock Rider profesyonel bisikletini. Salcano kötü. Bunu aldıralım tak diye atalım.
Salkona iyi. Salkona güzel de.
Rock Rider daha kaliteli.
Bekle.
Malzeme kullanıyor daha kaliteli.
Dön dön. Evet, ömürleri daha uzun dayanır. Mesela benim bisiklet bozuk aldık. Niye? Babam yolda 2 kere düşürdü. Ama en iyi bisiklet bunda. Bu içe.
Senin en güzel. BMW'den bir güzel.
BMW Spinar'dan iyi.
Bak.
BMW Spinar'da bu kadar ön kaldırabiliyor musunuz? Hadi.
Hadi böyle havada.
Motoru olan takipçilerim varsa, eğer varsa onlar gelsin teke tek, bu çocuk alır onu.
Pakistan'da görüyor musun?
Bak bu 11 milyon.
Ben yokuşta 100 gidiyorum lan.
Poyraz!
Ne oldu?
Yokuşta 100 gidiyorum.
Babam yol yukarı. Yok, babamı takip eden kişi bu.
Şu biz.
Oldu mu?
Oğlum bu baba değil.
CSN'yi göster bakayım.
Tam bekle göstereceğim.
Tamam göster.
Bak. Harun.
Benim kanala da abone olun.
Öyle gösterme. Gerizekalı kamera var.
Ben olurum.
Aman Allah'ım.
Göster oğlum, reklam olur. Herkes abone olur izleyen.
Ay sekme şuradan böyle buraya geliyor.
Ben seslendim evet. YouTube videosundasın, dur.
Efendim?
YouTube videosundasın.
CSN
Çıkmak istiyor musun?
Efendim?
YouTube videosuna.
53 milyon.
Ha, kime takip ediyor?
Merhaba Poyraz.
Tamam, Zafer abiye gösterin.
Bugün YouTube kanalımızdasın. Nasıl düşünüyorsun?
Evet.
İyi, bugün arkadaşlar mevzu çıktı işte. Şu Pakistanlı ve Fatih kavga etti birazcık. Bugün 12'ye kadar umarım Allah'ın izniyle dışarıdayım. It's my nigga boy. Bunun bisikleti de çok iyi. Markası ne?
Söyleme. Ah. Zafer bitti.
Mikaro.
Mirage.
Nerede?
Bu bisiklet de iyi. Hoşuma gidiyor.
Fatih?
Oğlum.
Ha, demek ki takip
Merhaba.
10 bin lira.
etmiyor. Demek ki takip etmiyor. Oldu mu?
Tamam bekle, bu sefer takip eden birini daha göstereceğim.
Oldu mu? Sen bana CZN Burak dedin abi. Yok, takip etmiyor. Oldu mu?
Dur bekle. Şimdi kapat onu al.
Mehmet bu şimdi CZN Burak demedi mi?
Al.
Evet.
CZN Burak demedi mi? 57 milyon takipçisi var. Diyor ki babamı takip ediyor. Hayır, etmiyor abi.
Al ediyor bak, burada ediyor.
Bu kimin?
He?
Bekir Develi.
Bu kimin?
Bekir demedim.
Tamam bekle. Bunun kaç milyon takipçisi var?
3 milyon.
Aynen.
YouTube'da kaç milyon gerizekalı?
Ben nereden bileyim oğlum?
YouTube'da daha fazla.
Merhaba.
Ben ne kadar?
12 milyon.
Aç bakayım, hadi aç.
Ha.
What?
Ya oldu mu? 11 milyon takipçisi var babamın arkadaşlar.
Ya tamam da abi.
Oldu mu?
Bana ne, bana ne, bana ne?
Boyu hava atıyordu CZN Burak'la ya.
Sen hava atıyorsun.
Arkadaşlar Pakistan'ın hepsi bot.
Heh, oldu mu? Oldu mu? Mehmet. <laughs> Mehmet herhalde göt olmuş var.
Bot takipçi hepsi. Bot takipçi.
Ama Fatih. Yani
<laughs>
Ya olabilir abi.
CRT bırak. Kanıtını yok onun.
CZN Burak babanın öğrencisi olabilir.
Öğrencisi olduğunu
Olabilir abi. Ben ona hayır demiyorum.
Benim dedemin öğrencisi Recep Tayyip Erdoğan. Ne hava atıyorsunuz?
Göster.
Göster. Kanıtla abi.
Dedeme sor, dedeme sor, git sor.
Fatih kanıtlayamıyor şu an mesela.
Bak babamı sürekli takip ediyor.
Fatih dur.
Kana şeyi de var.
Fatih dur, bekle.
Oğlum dedenin bir Instagram hesabı falan yok mu?
Kanalıma abone ol. Yok. Dedem Facebook. Onlara fotoğraf paylaşmıyor.
Hani takip ediyorsun Fatih?
Bakıyor, dolaşıyor.
Oğlum ya baksana ineklere bak.
Bu arada bence CNT Burak öğrenci değil.
İneklere bak.
Ya hadi ya. Bizim kanala abone ol Fatih.
Ha, çıkmayacak. Oğlum kadar eminim.
Ya benim kanal var mı?
Var mısın?
Ben abone misin bana?
Var, aboneyim. Al göstereceğim bekle.
Ya dün olduk ya.
Dün oldu mu ya şapşal? Bak.
Ha doğru.
Hı?
Kanalın ismi ne?
Üçlü.
Oyun kralları 153 abone.
Benimki ne? Benimki ne oldu? Benimki.
Aa Mehmet.
Tamam bekle.
Oyun Krallar 80
Bedros. Bu ne oğlum?
Bir dakika.
Arkadaşlar gösterelim. Bu da arkadaşımın kanalı.
Orada güç yazsın direkt sallama.
Oyun Krallar.
Oğlum bu ne?
Ne? Bed Wars.
Bu ne? Bedwars ne?
Şimdi burada
Ne ya?
Ne?
biraz.
Ben biliyorum ki.
Üstten virgüllü.
Bilmiyorum. Evet, bilmem normal.
Bisiklet.
Normal. Bilmek zorunda değilim. Oğlum ne? Bedwars ne?
Ana baban yeni araba aldı.
Araba değil, kiralık.
Minecraft'ın içinde bir oyun. Minecraft'ın
Yatak
Su mu?
Hayır, aşağı kadar. Aşağı kadar. Al. Şunlara tıkla.
Anam üşüdün mü bu?
Arama filtreleri. Kanal nereden? Genel değil. Kanal.
Uygula de.
Uygula.
Bu şarkı değil mi?
Üstün bisiklet ekibi. Bu.
Nasıl gözüküyor bu arada oradaki?
Bu.
Aksesuarı.
Açılmıyor. İnternetim var.
Ha, var.
Bir dakika. Halledip geliyorum. Fatih çıktı.
O ne?
Ona çıktı. Fatih sen de abone ol.
Benimkine abone olayım mı?
Gel. Video çekiyorum.
Benimkine abone
Ne aldın bana?
Sana hiçbir şey yapmadık.
Yemek.
Ben bir anneanneme gittik abi.
Babam alacağım dedi. Neyse.
Neden ben çekiyorum?
Canım istiyor.
Yeni arabanız hayırlı olsun.
Yaptım zaten Fatih.
Fatih hadi yapsana.
Açıyorum, bekle, oyuncu ünvanını aldığın yere gidelim. Bak.
Abi ışıkta neden?
Oldu mu?
Oldum.
Göster, iyi mi kanal?
İyi.
Baksaydın.
Ama Kur'an kursuyla fotoğraf ne alaka?
Hangisi?
8039. Senin. Hadi ne olur ya.
Sen de Kur'an kursu gibi.
Benimkine abone ol.
Aboneliklerden.
Abone
Bir dakika. Açıyorum. Buradan. Hani?
Bak abone oluncu yazıyor, görmüyor musun?
Ha. Fatih yapsana.
Bak. Oyuncu ünvanını alıyor. Bak izle.
Kimin oyuncuğu var?
Mehmet.
Doğuştan kötü.
Ne yapıyorsun ya?
Mehmet
Hadi.
ünvan alıyor.
Şey.
Aa.
Bizim kanalı aç hadi.
Şimdi bizim kanalı açıyoruz. Benim kendi kanalımı da açtım.
Tamam.
Önce bir kendi kanalımı açayım. Abone olun.
Hayır ya, söyledim onu.
Hayır söyledik.
Tamam, görsünler.
Oyun kuralı.
Aboneyim zaten.
Kim arıyordu? Değilsin.
Ama bana da abone ol, tamam mı lan?
Ben.
Hayır. Sen bana abone ol.
Hadi.
Tamam mı?
Olma.
Üçlü.
Üçlü bisiklet.
Mehmet. Ben sana abone olacağım.
Hayır. Şimdi buradan ayarlamalara gel.
Oha. Oğlum şuna bak. Adamların üçlü bisiklet videosu. Kanalı bak.
Çık.
Dur bekle hemen.
Hayır, yanlış yazdın.
Biz diğer kanallara bedava yapmıyoruz. Para vererek yaptırabilirsiniz.
Ney?
<laughs> Diyorlar ya.
Ha.
Sizin kanala eğer para verirseniz sizin kanala
Reklam. Hayır, öyle değil, öyle değil.
Böyle.
aboneye yükseltiriz diyorlar ya.
Şimdi çıkmayacak.
Dur şöyle yapalım.
Evet, oradan aramalar.
Kanal yazacaksın orada.
Tümü değil, genel kanal. Uygula.
Uygula diyeceksin, aşağı ineceksin. Tam orada.
Gel.
Aa çıktı. Lan ne alaka Leon diyor arı.
Profil.
Heh.
Bak profil. Bak arkadaşlar, profil bu.
Bu benim lan bu. Bakın beyler bunu yeni attık.
Bisikletler çalındı.
Şimdi benim abi ana kanalda yaşıyoruz beyler, gelin.
Muhammet Fatih Bilge. Poyraz. Kadro.
Muhammed Fatih Bilgi.
İki harf kaldı.
Mehmet, Halit, Poyraz,
Bak
Tamam.
Goat.
88 abone. Bakın.
Burası 88 abone.
Şu mu? Bu. Evet bu.
Netleştir.
Çok komik.
Bir yap, bir yap.
Nesi çok komik ya. Bayağı Ben yaptım.
Aferin.
O ne?
Kötü mü?
Ne o?
Güzel değil mi?
Baksana oğlum. Dinle bak. Şuna da abone ol, şuna da abone ol.
Baba Pro Kral. Esedi Atar. Dur sana edit yapayım mı? Bekle. Bir şey almayacak. Çok güzel oldu.
Gözüm kör oldu.
Sana da yapayım mı edit?
Evet.
Düdün dün düdün. Düdün dün düdün dün dün. Çok güzel oldu. Hadi. Şimdi arkadaşlar bisiklet sürmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu video tahminen 20 dakika olur.
Hadi.
Hadi bisiklet sürelim.
Abone oluyorlar. Abone oluyorlar.
Abone kasıyoruz arkadaşlar. Poyraz abimiz de abone oldu. Poyraz arkadaşımız. Kafası atar, milyonları yakar. Arkadaşlar biz de o sıra bisiklet sürelim. Çok havalı değil miyiz? Havalılığımıza kaç puan verirsiniz? Çok havalıyız. Daliloy, daliloy destane. Daliloy.
Sarıya mı?
Hayır, döneceğiz.
Ne?
Daliloy, daliloy destane. Oy daliloy destane. Pedal çevirmeden ne kadar hızlı gideceğim?
Ben senden daha hızlı gidiyorum bak. Aa çevir.
Çevirmedim.
Nereye gidiyorum?
Hop, tamam. Burada şimdi. Huh! Arkadaşlar bugün hava çok güzel. Ama korktuğum bir şey var. Ne? Hadi ben de öyle gideceğim. Hamit. Hamit.
Müzik uygulaması var babamın kendi uygulaması.
Süper.
Aha.
Gaza getiren şarkılar açtı arkadaş. <laughs> Çok artist.
Daha güzel aç ya.
Hakikaten. Ezan rap aç. Şaka şaka, tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.
Söyleyeyim bir şarkı ne? YouTube mu?
Değil müzik.
Söyleyeyim bir şarkı açayım abi.
Neden? Aç bir tane ya. Neşet Ertaş.
Mal mısın?
Neyim var ki
Şaka şaka.
Ezan okunuyor.
açıyorum?
Funk aç, funk aç, funk.
Şey
Çık.
Bu ne cüret açıyorum.
Aç.
Tamam babama getiririm anne. Şey ben akşamı kıldım diye hatırlıyorum.
Ya hayır oğlum BS yaşayacağım bak ya. Brawl Stars, Lofe.